Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün sizlerle kısa bir aklımdaki kişi açılımı yapmaya karar verdim. Şimdi ilk olarak onun enerjisinden bir başlayalım. Bakalım sizinle alakalı enerjisi nedir? Kendi hayatında neler oluyor? Biraz bunlara bakalım. Ben destemi karıştırdım. Şimdi kartları seçiyorum. Şimdi ilk olarak burada baktığımız zaman kendisini şu an biraz çaresiz hissettiği, hayatına odaklanamadığı, zaman zaman sizinle alakalı konularda çözüm bulamayışından aslında kaynaklı olarak bir umudunu yitirme durumunda olduğunu görüyoruz burada. Bazen ilişkiyi toparlamak, ilişkiyi iyileştirmek, sizinle arasını düzeltmekle alakalı aynı zamanda bir çıkar yolu bulamayacağım, bir çözüm yolu bulamıyorum, ne yapacağımı bilemiyorum dediği de bir enerjide aslında şu an kendisini çok da çıkmazda hissettiğini söyleyebiliriz baktığımızda. Bununla birlikte aynı zamanda bir pişmanlık var. Yani yaptığı veya yapmadığı, belki gösterdiği veya göstermediği bir tavır, bir davranışla alakalı, belki söylemek isteyip söyleyemediği şeylerle alakalı bir pişmanlığının, üzüntüsünün olduğunu da söyleyebilirim. Ee, belki de geçmişte e, açıklaması gereken bir konu, bir durum, bunu açıklayamamakla alakalı, e, bu davranışıyla alakalı aslında kendisini çok hatalı buluyor ama şimdi gelin görün ki <laughs> gurur kartıyla beraber gururuna yedirip de yani ben yanlış yaptım, ben bunu söylememeliydim veya ben aslında o gün burada şöyle davranmalıydım diyemiyor maalesef. Ee, bir yandan bunu diyememenin pişmanlığını da üzüntüsünü de yaşıyor diyebiliriz baktığımız zaman. Peki devam edelim. Başka bir deste kullanalım. Sizinle alakalı kendi hayatında şu an nasıl bir enerjide? Evet, şu an biraz çevrenin etkisinde kaldığını söyleyebiliriz. Belki arkadaş çevresi, belki ailesi. Ee, aynı zamanda burada yanlış seçimler kartıyla belki geçmişte, e, yanlış bir insanı seçmiş olabilir. Veya yanlış insanların sizin hakkınızdaki söylediği olumsuz şeyleri aslında hayatında uygulamış olabilir. Bununla alakalı da hani bu pişmanlık görmüştük ya az önce. Aslında bu da onun için bir pişmanlık kaynağı. Yani keşke onları dinlemeseydim, keşke onların aklına uymasaydım gibi. Aynı zamanda burada size adım atmasını, belki gelmesini veya ilişkiyi toparlamasını engelleyen faktörlerden bir tanesi gururken bir yandan da çevrenin etkisini de düşündüğünü de görüyorum burada. Hani işte şimdi ben ona gidersem veya işte, e, barışırsam veya bir şeyler yaparsam acaba çevrem ne der? Veya onun çevresi ne der gibi. Hem sizin çevrenizin hem de kendi çevresiyle alakalı biraz şüphelerinin olduğunu görüyorum burada baktığımda. Ama çevre gerçekten ilişkinizde şu an çok etkili olarak gözüküyor. Ee, yanlış seçimler yaptığının farkında zaten ve aynı zamanda aslında, e, biraz kendisini toparlamaya çalıştığı, biraz, e, bu çevrenin etkisinden, bu gurur, kibir, ego, yani biraz bunlardan arınmaya çalıştığını da görüyorum. Ama şu an en temelde aslında yoğun bir pişmanlık ve üzüntü var. E, bir yandan da kendisini toparlayam-, toparlamaya ve iyileştirmeye de çalışıyor diyebiliriz. Peki sizinle alakalı düşüncelerinden devam edelim klasik destemizle.
Evet, sizinle alakalı düşünceleri. Evet, um, sizi çok, e, net, somut, e, adımlar beklediğinizin farkında. E, aynı zamanda sizi çok mesafeli de buluyor. Yani biraz enerjinizi belki çekmiş olabilirsiniz, belki ilgilenmiyor olabilirsiniz. E, onu görmezden geliyor olabilirsiniz. Çünkü biraz burada bir görmezden gelinme, e, hali var ve artık, e, sizin eskisi gibi olmadığınızın, ondan uzaklaştığınızın, e, ona sınırlar çizdiğinizin de farkında aynı zamanda. Ama bakın sizi hala uzaktan izleyen bir enerjisi var. Yani diyor ki evet ben belki üzerime düşenleri yapamadım. Evet belki toparlayamadım. Evet belki şu an gurur, kibir ve ego enerjisinden çıkamıyorum. Ama benim hala gözüm üzerinde. Hala her şey bitmiş değil. Hala burada bizim bir şansımız var. Evet hala, e, kafamda, e, planladığım bir şeyler var. Ya bir gün geldiğinde ya da işte doğru <laughs> zaman geldiğinde, ben doğru zamanı hissettiğimde, e, veya şartlar beni o noktaya getirdiğinde veya mecbur kıldı, e, kıldığında, e, bir adım atabilirim veya burayı yeniden toparlayabiliriz, e, diye de düşündüğünü görüyorum burada baktığımda. Ama biraz daha zamana bırakmış. Bakın araba kartı aslında bize bir hareketi, eylemi anlatır. Ama şimdi yanındaki kartlara baktığımda, e, biraz burada zamana bırakılmış bir, e, durum olduğunu da söyleyebilirim. Biraz reddedilme korkusu da var. Sizin tepkinizden de biraz korkuyor. Şu an hani değil mi? Biraz sizi soğuk, çok net ve mesafeli de buluyor. Bu yüzden burada biraz bu korkuların da olduğunu görüyorum. Ama en temelde aslında diyor ki bizim yine bir şansımız olacaktır zaten. Biraz bunun rahatlığı da var. Onun dışında, e, burada önünü göremediği durumlar da var. Yani kendi içinde çözemediği belki korkular, geçmiş, işte bu aile etkisi olabilir, çevre etkisi olabilir. Bunlarla alakalı da hala önünü göremiyor diyebiliriz. E, geceleri belki uyku sorunu yaşıyor olabilir. E, uykuları çok düzenli olmayabilir. Belki bunlarla alakalı da biraz, e, sağlık sorunları da yaşıyor olabilir baktığımız zaman. Ama içsel bir yüzleşmesi var, e, ve şunu düşünüyor. E, o benim için ne yaptı ve ben onun için ne yaptım? Yani, e, bir yüzleşme, bir farkındalık var ve bir değerlendirme var aslında. E, tabii ki burada hani yenilik ve tazelenme demiştik ya, bir iyileşme dönemi, hani bir toparlanma, e, dönemi diye. Aslında şu an, e, kim ne yaptı, ben ne yaptım, etrafımdakiler ne yaptı, iyi ya da olumlu ya da olumsuz aslında bunları değerlendiriyor diyebiliriz. Peki hislerinden devam edelim. Peki sizinle alakalı. Hisleri nedir? Neler hissediyorsun? Evet, güzel. Hala kendisini aslında yetersiz hissediyor. Yani hala bir yetersizlik durumu var. Evet, hani burada benim sorumluluk almam gerekiyor. Daha net adımlarla gitmem gerekiyor. Daha, e, somut şeyler ortaya koymam gerekiyor. Bunu çok iyi biliyor. E, ama halen daha burada bir prens enerjisinde görüyorum onu. Şimdi e, tamam, ciddi adımlar atmak istiyor mu? Evet, istiyor. E, iletişime geçmek istiyor mu? Evet, onu da istiyor. Tutkular var mı? Arzular var mı? Evet, o da var.
Ama şimdi burada duygularda bir karmaşıklık var. Yani içsel bir karmaşa, içsel olarak bir yönünü bulamamak, önünü görememek, eee, böyle bir hani kendisini bir netleştirememe durumunun olduğunu görüyorum. Şimdi burada özellikle baktığımda, eee, aslında o birçok konuyu düşünüyor. Yani her anlamda işte bu ilişkinin geleceği nereye gider veya ne olur? Burada sorumluluk almazsam, eee, ya da alırsam aslında bu ilişkinin evrildiği noktayı taşıyabilir miyim uzun vadede? Şimdi bunu düşünüyor. Bununla beraber aslında burada biraz zihinsel korkulara devreye girdiği için, yani zihinsel anlamda da aslında, eee, korkularımı yenebilir miyim? Korkularım beni ne kadar etkiler, ne kadar, eee, beni ileriye götürür veya geriye götürür şeklinde. Yani biraz aslında, e, gerçekleri düşünüyor. Duyguları var bir yandan da, bir yandan da zihinsel korkuları var aslında. Eee, bunun arasında, bu çelişkinin arasında kalmış diyebiliriz. Peki, tamam. Şu an zaten bir yenilenme, bir dönüşümden geçiyorsun. Peki ne yapacaksın? Neler yapacaksın? Bir adımın olacak mı? Bir planın var mı? Bakalım. Güzel. Dünya kartıyla açtık. Şimdi şöyle, burada evet planları var kafasında. Zaten hani dedik ya biraz, e, yeniden bir şansınızın olacağını hissediyor. Bununla alakalı bir rahatlığı da var dedik zaten. Ama şu var, yani şu konuda bir netlik gelmiş. Evet, benim tamamlanmak istediğim insan o. Evet, ben ciddi bir şey yaşayacaksam veya bu ilişki veya ben bir ilişki istiyorsam bu hayatta, evet benim devam edeceğim kişi o ya da etmem gereken kişi o, bana iyi gelen kişi o dediğini görüyorum. En azından burada sizinle alakalı, yani, em, seçim noktasında netleşmiş yani hani burada bakıldığında. Eğer ilişkinizde işte üçüncü şahıslar varsa, belki başkaları varsa veya başka ihtimaller varsa, bundan bahsedildiyse veya anlatıldıysa, kişinin geçmişi olabilir, başka, e, durumlar, seçenekler, ihtimaller olabilir. Aslında aklından elendiğini söyleyebilirim. Yani burada size odaklanmış. Evet tamam, ben onunla olacağım eğer devam edeceksem, yani en azından ilişki anlamında bir ilişki istiyorsam bu olursa onunla olur diyor. Bu noktada bir netleşme var. Fakat hala onun içinde bu yetersizlik duygusu olduğu için burada biraz daha zamana bırakma enerjisi var. Yani belki hemen kısa vadede bir adım olmayabilir bu noktada. Çünkü şu an biraz daha izleyen, biraz daha, e, kendini dinleyen bir enerji var. Ama en azından bazı konularda, e, bir netleşme yaşamış yani. Peki devam edelim. Bir adım atacak mısın peki? <laughs> Güneş kartı. Bir adım atacak mısın peki? Buna bakalım. Şimdi şöyle, burada çok yoğun bir tutku var. Yani çok inanılmaz bir tutku ve bu tutku son zamanlarda çok yoğunlaşmış olabilir. Ee, burada olay yine biraz bağımlılığa döndürebiliriz. Yani hani tamam, e, bağlılık var evet bu noktada, hani duygular var evet, ama burada, e, tutkunun getirdiği yoğun bir bağımlılık da var aslında. Aynı zamanda size karşı, yani bir erkekseniz veya bir kadınsanız fark etmez. Sizin enerjinizi, e, sizin Gücünüzü, eee, çok beğeniyor. Gerçekten onun için hani başka bir yere gitsem veya aramaya kalksam onun gibisini bulamam. Yani bu noktada evet netleşmiş zaten. Çok yoğun bir hayranlık da var. Zaman zaman aslında sizin bu güzel enerjiniz de onu yetersiz hissettiriyor. Yani o, o bu kadar mükemmel ki, o bu kadar mükemmelken, e, ben ona acaba layık mıyım veya layık olduğu şeyleri verebilir miyim noktasında, e, veya onu tatmin edebilir miyim, mutlu edebilir miyim noktalar, noktasında korkularının olduğunu da görüyorum. Çok yoğun bir pişmanlık var hala burada. Yani bu adım atmasını engelleyen şeylerden bir tanesi de bakın çok net geliyor. Bir pişmanlık, yaptığı bir şey, yapmadığı bir şey veya söylediği veya söylemediği bir şeye o kadar hani oraya takılmış ki hani onu yapmayacaktım diyor. Hani ya da onu söylememeliydim. Onu söylediğim için aslında şu an ilişkiyi çıkmaza soktum ve gelsem dahi, e, beni kabul etmeme ihtimali çok yüksek diyor aslında. Bu da bir engel burada bakıldığında. Peki bir adım atacak mı? Evet, bir adımı atacak. Peki bu adımı ne zaman atacak? Buna bir bakalım. Şimdi bu a-, bu adım ani, beklenmedik bir adım olabilir. Şimdi detaylarına bir bakalım onun. Şimdi dokuzlu bir vadede, dokuz gün, dokuz hafta, ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu önemli olabilir. dokuzlu vadelerde bir adımı olacak. Peki nasıl bir adım atacaksın? Şimdi burada ilk, e, gördüğüm kart biraz ani bir adım. Hani, e, beklenmedik bir adım. Kendisi de çok böyle bunu planlamadan bir adım da gelebilir. Peki detaylara bakalım. Nasıl bir adım? Hmm, şimdi şöyle bir özürle gelebilir. Yani, e, biraz burada bak ben sana böyle söyledim ama hani böyle demek istememiştim. Böyle yaptım ama böyle yapmak istememiştim şeklinde. Biraz daha burada yumuşak, ılımlı bir adım atacağını görüyorum. Yani böyle, e, çok sert veya keskin bir adım değil. Evet, hızlı bir adım ama biraz daha burada, e, sizi üzdüğü ve kırdığıyla alakalı, e, biraz affettirme enerjisiyle gelecek diyebilirim aslında. Güzel, e, sıcak bir adım atacak aslında. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.